Üniversite okumanın geleceğe etkisi kaldı mı?
Üniversiteden bir şey kalmadı ki. Üniversite yok ki.
E, okusunlar. Okulla, okumak cahilliği alır.
Mutlaka ama bizim burada olduğunu düşünmüyorum.
Elbette olacak. Okumak, gençlerin önünü okumak her zaman önemli.
Hiçbir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Fakat üniversiteyi okuma, okumamaya teşvik et, bilerek teşvik edildiğini düşünüyorum. Yani insanlar okumasın, daha kolay yönetelim diye üniversiteye teşvik edilmemesi, edilmediğini düşünüyorum. O yüzden üniversite insanlar böyle algı oluşturuyorlar. Üniversite okursanız bir şey olamazsınız zaten, okumanıza gerek yok.
Geleceğe katkısı birincisi gençlerimiz kültürlü olur. Doğru katkısı var. Okulu bitiriyorsunuz. K P S S, K P S S kazanamayınca çocuk boşta kalıyor. dört yıl, beş yıl ön lisans yapıyor. Yine iş bulamıyor. O yönde üniversitenin katkısı biraz düşünülür şu an.
Geleceğe katkısı var ama adaletli bir ülke ise, eğitimi güzelse, eğer o çocuk okuyor da hakkını verebilecekse, kendi alanında iş bulabilecekse tabii ki üniversite çok önemli.